Binlerce yıllık tarihiyle Şanlıurfa önemli bir kültürel birikime sahip. Kentin zengin kültüründe müziğin ayrı bir yeri ve önemi var. Şanlıurfalılar için müzik yaşamın vazgeçilmez bir parçası. Müziğe bu denli önem verilen kentte birçok önemli müzisyen de yetişmiş. Nuri Sesigüzel, İbrahim Tatlıses, Mahmut Tuncer, yüzlerce önemli isimden sadece birkaçı. Şanlıurfalıların sesinin neden bu kadar güzel olduğu, neden bu kentten bu kadar çok sanatçı çıktığı cevabı hep merak edilen sorulardır. Kimi Şanlıurfalılara göre bu sorunun cevabı kentin havasından, suyundan ya da meşhur acı biberinden. Havasından mı, suyundan mı yoksa acı biberinden mi bilinmez ama kentin köklü müzik kültürünün bunda etkisi olduğu şüphesiz. İşte bu programımızda Şanlıurfa'nın tarihi çarşılarında, sokaklarında ve güzel konaklarında kısa bir müzik yolculuğuna çıkacağız. Urfa Bakırcılar Çarşısı'nın duvarlarında çekiç sesleri yankılanıyor yüzyıllardır. Bakıra şekil veren eller, çarşıdaki yaşamın ritmine uygun melodiler çalıyor adeta. Sadece Bakırcılar Çarşısı'nda değil, Şanlıurfa'nın tüm çarşılarında her esnaf grubunun belli bir yaşam ritmi, ortak bir melodisi var aslında. Hepsini buluşturan ortak nokta müzik. Halıcılar, kürkçüler, kuyumcular gibi çeşitli meslek gruplarının üyelerini buluşturan sıra geceleri yüzyıllardır müziğe kaynaklık etmiş ve müzik kültürünün nesilden nesile aktarılmasına olanak sağlamış.
Müziğin gelişmesi için Urfa tam tabiriyle bir ortam. Ee, buradaki sıra geceleri, dağ yatıları, e, mesire yerlerine gidişler, müzik ortamlarının icra edildiği yerler burası. Dolayısıyla buraya gelen insanlar e, sohbet eder, gerektiğinde eğlenir, gerektiğinde muhabbet eder, e, şiirden, e, gazelden okurlar ve bir bölümünde de bu sıra gecelerinin bir bölümünde de müzik icra ederler.
Açın bağlı gözümü, oy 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 oy
Urfalıların sesi niye bu kadar güzel der herkes? Sizce neden?
Vallahi bilemem. Urfa'nın neden oluyor Urfa'ların sesi?
Vallahi işte esas Urfa'nın, ben Urfalıyım dedim mi muhakkak sesi Allah tarafından güzel yani güzelleşir.
Esasen yani müziğin Urfa'da böyle yani Urfalıların sevmesi, Urfalıların müzisyen olması, bir zamanlar Urfa'da çok güzel müzisyenler varmış. Hep böyle çalıp söyleme çok meraklılarmış. Biz de ucuna yetiştik yani. Müzik güzel bir şeydir. Müzik terbiyesi apayrı bir davadı eskiden. Onun için müziği severdik, otururduk, dinlerdik. Böyle fasıl başladı mı dinlerdi millet yani. Öğrenmeye çalışırdı. Müzik sarırdı insanı. Değirmen kertli olur, oy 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 oy. Yar seven dertli olur, oy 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 delal yar.
Bizim pirimiz rahmetli Muzaffer Sarısözen vardı. Ee, müziğe yakınlığımız dolayısıyla kendisinden tanıştık. Sık sık ziyaretine gittik, programlarına çıktık. İşte ondan konuşurken onun bir sohbetinde bana dedi ki ya biz Türkiye'de böyle türkü derlemelerine çıktığımızda Birecik Kazası'na bir gün ayırdık. Geldiğimizde baktık ki Birecik Kazası çok zengin. Üç gün kaldık, bitiremedik. Urfa'ya üç gün ayırdık. Bir hafta kaldık, bitiremedik. Ve ben Urfa'da dedi beş yüz ezgi aldım. Bitiremedim. Allah kısmet ederse bir daha geleceğim dedi. Yani bu da Urfa'nın da potansiyelini ne kadar zengin olduğunu ezgi bakımından bir, bir örnektir. Bu Sarısöz'ün sözüdür, evet.
Şiir ve müzik bir bütünün ayrılmaz parçaları şüphesiz. Şanlıurfa'da müzikte olduğu gibi şiir alanında da birçok değerli isim yetişmiş. Sıra gecesi gibi ortamlarda Şanlıurfalı şairlerin unutulmaz mısraları hala okunuyor. Ancak bunların birçoğu sadece Şanlıurfalılar tarafından biliniyor.
Hakikaten eskiden çok güzel şeylerimiz vardı. Mesela İstanbul'da Nezihe Hanım şair, meşhur. Çok şiirleri var. Şiirleri hep Urfa'da kullanılmış. Başka yerde kimse bilmiyor. İstanbul'daki bilmiyor. He, onun mesela şiirlerinden birisini söyleyeyim size. Aşkım ebedidir, erecek sanma zevale. Dönsem elemi kahri firakınla hilale. Yani ay gibi böyle incelsem yine vazgeçmeyeceğim değil.
Şanlıurfalılar son yıllarda televizyonlarda ve eğlence mekanlarında Şanlıurfa Sıra Gecesi adı altında düzenlenen geceleri kentin tanıtımı açısından faydalı görüyor. Ancak sıra gecesinin sadece müzik olmadığının ve belli kuralları bulunduğunun da unutulmamasını istiyor.
Sıra gecesi aslında böyle değildir. Sıra gecesinin temeline bakarsan ahilikten gelir. Ee, sıra gecelerimizde nasihat vardır. Sıra gecelerimiz bir konservatuvar eğitimi nezdindedir.
Sıra gecesinin amacı da aynı düşüncede güzel insanların, aynı esnaf olabilir, aynı mahallenin insanları olabilir, yan yana gelerek bazı insanların problemlerini çözmek için, memleketin problemlerini tartışarak onları çözebilmek için, yetkililere ulaştırabilmek için ya da çok güzel hayırlı işleri yapabilmek için bir araya gelip karar verdikleri gecelerden biri olarak biz biliriz. Hatta on bir Nisan bin dokuz yüz yirmi Şanlıurfa Kurtuluşu'nun kararı da böyle bir sıra gecesinde alınmıştır.
Şanlıurfa Sıra Gecesi geleneğinin günümüzde yaşayan en önemli sesi Kazancı Bedih kuşkusuz.
Öyle sermestim ki idrak etmezem dünya nedir? Öyle sermestim ki idrak etmezem dünya nedir? Ben kimem saki olan kimdir mey sehpanedir aman. Ah, gerçi canandan dili şeyda için kam isterim. Gerçi canandan dili şeyda için kam isterim.
Aktif müzik yaşamını üç yıl önce noktalayan büyük usta, Bakırcılar Çarşısı'ndaki dükkanında eski mesleğine geri dönmüş.
Bu dili şeyda nedir aman aman aman.
Basından izlediğimiz kadarıyla siz e, sıra gecelerini, aktif müzik yaşamını bıraktınız herhalde geçtiğimiz yıllarda.
Evet bıraktım. Şimdilik bıraktık artık. İhtiyar olduk. <laughs> altmış sene yaptık daha nasıl? <laughs> Ya, bir fiili altmış sene devam ettik.
altmış sene bir fiil yaptınız.
Ama şimdi bıraktım artık.
Nasıl başladınız peki?
Yapamıyorum. Vallahi merak işte.
Gençlik, merak bizi sardı, devam ettik. Sıra geceleri, asbab geceleri, bekleme geceleri, sünnet beklemesi devam ettik yani böyle durmadan devam.
altmış sene.
altmış sene bir, bir fiil devam ettik.
Ustalarınız kimdi, üstadlarınız kimdi, kimlerden feyz aldınız?
Ustamız, ustamız Cümbüş'te ustam Şeyh Müslüm Görgün. Gazel'de Tenikeci Mahmut Güzelgöz. Ustam, bunlar ustalarım. Gazel'de yani. Gazel okumakta, evet.
Bir şöyle baktığımız zaman çok değerli sesler, çok değerli isimler var ama bunların e, sesleri kayıtlı değil. Siz de yıllar sonra doksanlı yıllarda ilk kasetinizi çıkardınız.
Evet.
Neden bu kadar geç oldu bu işler?
Vallahi ne bileyim ben işte yetmişten sonra parladık herhalde. <laughs> yetmiş yaşından sonra. <laughs>
Ne mutlu size, oğlunuz, torunlarınız onlar da burada, onlar da müzikle ilgilendi. Evet, evet. Ne düşünüyorsunuz onların müzikle ilgisine, alakasına?
Vallahi işte çalışmaları lazım. Daha ilerleme, ilerle olması için çalışmalar, çalışacaklar. Başka yol yok. Ne kadar meraklarını verseler o kadar iyi.
O kadar iyi.
Ya yetiştiler bizim cümbüşü ben çalırdım, sonra oğlana verdim, Naci'ye verdik. Ondan sonra Naci de torunu belletti, saz çalıyor. İşte o, o tekside bir şey çalıyor. <laughs> İşte böyle işte devam ediyor, dur bakalım.
Bize tabii babalarımızdan, büyüklerimizden, e, kasetlerden, mahalli kaset vardır bizim Urfa'da yoğun. Onlardan böyle Hozalı, Hoyratı, Türkiye derken e, işte tabii gözümüzü açtık, babam Kazancı Bedih, onun cümbüşüyle yani ninni oldu bizlere artık. Küçükken yani çeyirdekten artık yetiştik. E, baktı ki bizde iş var, biraz da üzerimize düştü biraz öğrenmek için. Derken on yıl falan sıra gecesi birlikte yaptık kendisiyle. E, işte e, son olarak da bir baba oğul kaseti hatıra bıraktı bize sağ olsun. İşte ben de bizim çocuklar meraklı çıktı, oğlan Bedih oğlum ve Hüseyin. Bedih bizim e, üniversiteyi kendisini için kendi kendisini tanıdır ama üniversiteyi bitirdi, müzik okulunu bitirdi. E, Hüseyin de lise, Anadolu Güzel Meslek Lisesi'ne e, müzik bölümünü bitirdi. İşte sıra gecesi böyle. Yani biz seviyoruz.
Yani kuşaktan kuşağa, bir nesilden diğer nesile, diğer nesle aktarılıyor. Hemen Bedi'ye soralım o zaman. Sen de müziğe gönül verdin ve üniversiteye, konservatuvara gittin. Dedenin herhalde büyük etkisi vardır müziğe ilginde.
Çok etkisi oldu. Dedemin, babamın. Ben gözümü açtığımda hep onlarla büyüdüm. Bana ninni gibi geldi. Ee, ondan sonra Güzel Sanatlar Lisesi'ne girdim. Orayı bitirdim. Sonra e, Harran Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Müzik Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Şimdi devam etmeye çalışıyorum.
Yani müzik derslerimi işte dedemden, babamdan halen almaya çalışıyorum. Ama bir şeylerle uğraşıyoruz yani.
E, müziği böyle sıra gecelerinde mi, dost ortamlarında mı yoksa daha da ileriye götürüp e, akademik çalışmalarla mı götürmek istiyorsun? Neler yapacaksın gelecek için?
Ee, Valla e, tabii akademik anlamında tabii ki sürecek. Bu bilimsel anlamda zaten onun içinden de geldim. Ee, sonuçta hem işte sıra gecesine katılarak, hem işte dost meclislerine katılarak, hem de bilimsel yönden bu işi e, ömür boyunca sürdüreceğiz.
Sırayla gidiyoruz. Cümbüş, saz. Senin aletin ismini tanıyalım ve senin ismini tanıyalım öncelikle tabii.
Adım Hüseyin, Hüseyin Yoluk. Kazancı Bedihin torunuyum. Evet.
Sen kaç senedir çalıyorsun elindeki müzik aleti?
Küçük yaştan beridir bir müziğe bir merakımız var. Ya o bir de aileden gelen bir merak olduğu için biz de icra etmeye çalışıyoruz.
Nasıl Kazancı Bedihin torunu olmak sana ayrı bir sorumluluk yüklüyor mu Urfa'da?
Tabii onun verdiği bir sorumluluk da var. Yani işi iyi, ustaca bir biçimde yapmak lazım.
Dağlar başı kışladı gülüm, dağlar başı kışladı, kar yağmaya başladı gülüm, kar yağmaya başladı. Dediler yarın gelir gülüm, dediler.
Şanlıurfa'daki bu tarihi konakta yüzyıllardır sıra gecelerinden yükselen müziğin tatlı nameleri yankılanıyor. Sıra gecesi gibi ortamlar Şanlıurfa'da köklü müzik kültürünün nesilden nesile aktarılmasına da olanak sağlıyor. Hayat akarken Şanlıurfalı müzisyenlerin billur sesi bu avluda hoş bir seda olarak kalıyor.